Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekliye bir müjde daha geldi. Bayram öncesi üçlü ödeme emeklileri bekliyor. Tam on dokuz bin beş yüz T L emeklinin I B A N numarasına yatacak. İşte detaylar. Emekliler bu bayram üst üste ödemelerle dört köşe olacak. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekliye bir müjdeli haber daha geldi. Ödemeler başladı, hem de üçlü ödeme geliyor. Emeklinin I B A N numarasına yatacak ödeme belli oldu. Bayram öncesi emeklinin I B A N numarasına en az on dokuz bin beş yüz T L ödeme yatıyor. Emekliye bayram sürprizi ve ilaç gibi gelecek olan ödemelerin detayları da ortaya çıktı. S S K ve Bağ-Kur emeklisi ile birlikte dört C ve E Y T emeklisi de bu ödemelerden yararlanacak. Emekliye ek ödemelerin tüm detayları haberimizde. Emekliler Kurban Bayramı öncesinde yapılacak olan ödemeleri yakından takip ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde emekliye çok sayıda müjdeli haber vermişti. Zamlı bayram ikramiyeleri, Haziran ayı maaşları öne çekilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu müjdelerine ek olarak bankalardan da emekliye bayram fırsatı geldi. Emeklilere bayram öncesi bankalardan da ek ödeme fırsatı var. Banka promosyonu ücretleri bayram öncesinde arttı, emekliye karşılıksız verilecek ödeme yükseldi. S S K Bağ-Kur dört C ve E Y T emeklisi için milyon binlerce liralık ödeme Kurban Bayramı öncesi hesaplara yatıyor. Emeklinin I B A N numarasına yatacak en az ödeme tam on dokuz bin beş yüz T L oldu. Bayram öncesi emekliye ek ödemelerin detayları haberimizde. Emekliye müjde üstüne müjde geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bayram öncesi emekliye müjde üstüne müjde gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde kabine toplantısı sonrasında önemli açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı, emeklilere bayram ikramiyesi ve Haziran ayı maaş ödemelerinin erken yapılacağını duyurmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklaması sonrası en az dokuz bin beş yüz T L ödeme on yedi yirmi üç Haziran tarihleri arasında emekli vatandaşlarını hesaplarına yatmaya başladı. Cuma gününe kadar emekliye yapılacak bu ödemeler devam edecek. En düşük emekli maaşı üzerinden hesaplama yapıldığında yapılacak olan en az ödeme miktarı da dokuz bin beş yüz T L olarak belirlendi. Fakat emeklinin maaş aralığına göre alacakları ödeme de değişiyor. Bankalarda emekli için kolları sıvadı. Emekliye özel fırsatlar bayram öncesinde devam ediyor. Güzel bir haber de bankalardan geldi, özel bankalar ve kamu bankaları bayrama özel olarak emekliye ödenecek promosyon fırsatlarına güncelleme yaptı. Az önce yapılan açıklamada emekli promosyon ücretlerinin on bin T L'ye kadar yükseltildiği duyuruldu. Emekli promosyon ücretleri ile ilgili duyuru yapan bankalar Haziran ayına özel güncelleme yapıldığını açıkladı. Bankalardan yapılan açıklamaya göre daha önce üst sınırı yedi bin beş yüz T L olan promosyon ücretlerinde üst sınır on bin T L'ye kadar yükseltildi. Üstelik Kurban Bayramı öncesinde emekliler promosyon için üç gün beklemek zorunda kalmayacak. Emekliler aynı gün içinde ödemeyi alabilecek, yani bayrama paralı girmek isteyen S S K, Bağ-Kur memur emeklisi ve E Y T emeklisi başvuru yapması koşuluyla bayram öncesinde on bin T L'ye varan promosyon fırsatını maaşa et banka hesabından çekebilecek. Bankaların promosyon için tek bir şartı var, o da başvuru yaparak üç yıllığına sözleşme imzalamak. Bu şartı yerine getirmeleri halinde yirmi üç Haziran'a kadar başvuru yapmaları halinde hemen ödeme alabilecek.